Al işte.
Aşığım lan ben sana, aşık. Gülü seven sikmiş dikenini.
Yok Batu, yetti artık. Seni seviyorum.
He, bu çok küfür içeriyor arkadaşlar. Eğer hoparlöründen dinleyen varsa ki normalde ben etmiyorum ya. E, dikkat etsinler.
Seni ilk gördüğüm anda sana vuruldum. Ama insan iki kelam edemedikten sonra nasıl bir ilişki yürütsün?
Nazlım, senin karşında sikit aşağına denk gül gibi bir çocuk var. Daha ne istiyorsun sen ya? Rahatlık götümüze mi battı? Senin derdin ne?
Küfürsüz bir hayat istiyorum ben.
Tatlı alır mıydınız?
Domates, patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Siktir git hanımefendi, iki kelam laf etmek istiyor.
Hoşça kal Batu.
Dur dur dur, dur gitme. Ya biliyorsun bu göt laleleri beni böyle yetiştirmiş. Dilimde eşek arısı sikişsin, ben kendimi durduramıyorum ya.
Seni seviyorum. Çok üzgünüm.
Lan Nazlı soğuk ham çiçekliği yapma, nereye gidiyorsun? Ulan amına koduğumu sikik hayatına bak lan. Ulan hani kısmet yola çıktı mı yarrak Bağdat'tan gelirdi? Yarrak Bağdat'tan kaçtı amına koyayım. Seviyorum lan ben bu kızı. Bırakamam ben bu kızı. Kalbimin gülüsün lan
İşte Nvidia yayında bu videoyla girelim mi yarın?
sen Nazlı.
Ben etmedim. Video ediyor ha, bana ne?
Bırakmam seni. Vallahi bırakamam. Çözeceğim lan ben bu işi.
Batu Bey, biraz çocukluğumuzdan bahsedebilir miydik?
Ah siksinler çocukluğumu. Ali Bey işte annemle babam trafik kazasında ölünce ben bu pezevenk amcamın eline kalmışım. O da sağ olsun varıyla yoğuyla psikopatın teki olayım diye uğraşmış orospu çocuğu.
Duygu <laughs> evlilik yollamış, bir nokta göndermiş.
Enteresan ama sanıyorum daha sonra siz azmettiniz ve küfürsüz bir hayat yaşamaya çalıştınız.
Lan İbni amcam benim götümü kesip çorap lastiği yapmış abicim. Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için
Bu arada çok doğal küfür etmiyor ya. Bu küfürler çok daha güzel edilir.
şiir gibi, su sesi gibi.
Ama senaryo için biraz da ekstra zorlama var abi.
Evet.
Ama aşığım be doktor. Aşık. Kurtulmam lazım bu meletten.
Anlıyorum.
Yarrak anlıyorsun. Nereye anlıyorsun? Beni anlamam mümkün değil. Ben normal konuşmayı ilkokula başlayınca öğrenmişim. O zamana kadar sırf küfür.
Batu Bey, ben sizi bir meslektaşıma yönlendireceğim.
Küfür harbi itici bir şey bu arada.
Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana. Bak işte çocukluğuma. <laughs> Aferin.
Sorun yok.
Bak şimdi bak neyse gidiyorum. Sürekli küfür ediyor, ediyor, ediyor.
Ali Bey kusura bakmayın. Ben kalbimin her hücresini sikeyim amına.
Bu da öğretiyor ona küfürsüz konuşmayı.
Kalbimin ta ortasını sikeyim.
Her küfür ettiğimde tokat at diyor.
Diyorum aşkım seni hücresini sik. Kalbimi sikeyim. Ben sikeyim. Sikeyim. Her şeyi sikeyim. Amına kodumun. Lan küfür etmeyeceğim ulan. Etmeyeceğim.
Ee,
Buyur lütfen canım Nazlıcığım.
tedavi oldu.
Seni dinliyorum.
Seni çok özledim Nazlım. Gö Gözümde tutuyorsun. Seni ka- seni kalbimin her hücresiyle
<laughs> Nvidia yayınında biz bak. Konuşmayı unutmuş.
si- e, seviyorum. Beni terk etmekte o kadar haklıydın ki benim gibi bir o <laughs> o <laughs> benim gibi bir adamla olmanın ne kadar gördüğün gibi zor olduğunu biliyorum. <laughs> Ama bundan sonra küfür edeni
Can ne dedi? Ne oldu kaç? Bir şey yok ya. Yayının si- şey yarınki yayının şeyini yapıyoruz. Ee, çalışmasını.
sevsinler. <laughs>
Aşkım bu bir rekor. Tam iki dakika boyunca hiç küfür etmedin. Nasıl başardın bunu?
Kolay olmadı aşkım. Kolay olmadı. Bundan sonra asla küfür yok.
Aha.
Az siktir lan göt lalesi. Yavşak orospu çocuğu. Sen burada iki kelam eden kadına öyle yan gözlerle bakmaya utanmıyor musun? Gavat.
<laughs> Aşkım.
Batın.
Aşkım.
Bundan sonra senin yerine ben küfür edeceğim.
Ha, çok da güzel değilmiş ya. Önceden <laughs> önceden önceden izlediğimizde bir gülmüştük, bir şey olmuştu ama.
Evet evet. <laughs>
Şimdi böyle bir garip oldu. <laughs> Bazı şeyler bir seferlik izlenir.
Tukan abi interneti gitti.
Ne oldu lan? Alo?
Discord mu?